Birlikte bir şeye bakmıştım yani. Ve oğlum videonun iki defa devamını getiriyorum. Neyse boş ver. Yine la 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 kola kola yapalım.
Abi Bak.
Ne yapacaksın lan? Tamam tamam, basma sakın oraya. Yo durdurulur yoksa seni döverim. Dur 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 dur. Bak. Bak. Ekran göz. Ulan. Ne alaka? Heh, tamam. Şu Kafasız da görürsün.
La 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 la. La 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 la.
La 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 ma.
La la la.
Sen keko gibi yapsana.
Tefiri anneden şunu şunu.
Seni görmüyorlar arkadaşlar.
Tefiri anneden.
Şuraya gel biraz.
Bir şeyler.
Gelsene biraz. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Ah, ah.
Tefiri
Tamam, gözüküyor.
Bir yaşta. Tefiri anne. La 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 la.
La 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 la.
Annemi.
Şş, Büşra akıllıdır. Akıllı konuş yoksa ben seni akıllı konuştururum. Tamam lan.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Çocukluk koşusun.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hadi değil.
Lan yapacak bir şey kalmadı. Ben öylesine arkadaşlar.
Anne bana tut. Annem hadi
Okula gidiyorum. Gidiyorum. Okula gidiyorum.
Beni kandan yok.
Allah. Lan. Abi yitirilir mi? Gel. Büşra gel. Okula merhaba. Squid Game oynayak. Squid Game diyor buna. Bu Squid Game diyor.
Abi ben onu açacağım.
Gel şuraya. Yavaş yavaş yürüyeceğim hadi. Kokoma koli kola koli. Öyle de. Ben diyorum. Kokoma ciki bir yap. Hadi gel sen yap. Gel geç buraya. Geç buraya. Geç. Geç lan. Geç gel buraya. Ha, tamam oraya geç. Oraya. Okuma ciki.
Şimdi
Ayı. Halayı boz.
Hadi sen de.
Hayır oynamayacağız. Okula okuma.
Şimdi.
Lan durdurma. Durdurdun mu? Senin ayı ayı. Seni ayı ayı. Bu zamana kadar dur lan. Arkadaşlar bunun part 2'si, bunun devamını getireceğim. Bunun devamını getireceğim. Part 2 değil de devamını getireceğim. Devamını getireceğim de arkadaşlar. Devamını getireceğim işte, Allah Allah. Devamını getireceğim. Bu videoyu durdurup bakacağım. Eğer bu silmişse video onun ağzına öpeceğim. Anladın mı? Tamam. Videoyu durdurun. Zort. Zort.